Daireler Ormanı'nın kralı. Kitabımızın kapağındaki resimde Bilge isimli bir erkek çocuğu ile arkadaşları Özüm, Murat ve Yeşim yer alıyor. Hepsi ayakta durmuş, el ele tutuşuyorlar. Kapak resminin arkası bembeyaz. Kapak sayfasında kırmızı harflerle kitabın adı olan Daireler Ormanı'nın kralı yazıyor. Ayrıca kitabın hazırlanmasını sağlayan kurumların logoları da var. Türk ve Arpa Birliği bayraklarının altında Bu proje Arpa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından finanse edilmektedir yazıyor. Eğitimde Birlikteyiz yazısının üstünde el ele tutuşan iki çocuktan oluşan renkli bir logo var. Ayrıca kapakta Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Finans ve İhale Birimi, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı ve UNICEF kurumlarının logoları da var. Sayfa değiştirdik. Bu sayfada resim yok. Diğer sayfaya geçtik. Bu sayfadaki resim kapak resmimizin aynısı. Bilge ve arkadaşları el ele tutuşuyorlar. Bizim solumuzdan sağımıza doğru Bilge, Özüm, Yeşim ve Murat şeklinde sıralanmışlar. Özüm ile Yeşim kız, Murat ise erkek çocuğu. Hepsi 6 yaşında. Bilge mor bir taç, Özüm tilki maskesi, Yeşim kedi maskesi, Murat ise tavşan maskesi takmış. Hepsi çok mutlular. Tilki maskesi turuncu renkte. Tilkinin gözleri yuvarlak, kulakları üçgen şeklinde. Tilkinin yanakları ile kulaklarının içi bej renkli. Kedinin yüzü siyah renkte, kulakları küçük üçgen şeklinde. Kedinin yanakları beyaz, kulaklarının içi açık pembe. Tavşanın yüzü beyaz, uzun kulaklarının içi pembe. Tavşanın önde ve üstte duran iki sivri dişi uzun. Bilgi dışında diğer çocukların yüzleri belli değil. Bilge ise gülümserken gözlerini kapatmış. Bilge kahverengi ve kısa saçlı, yeşil bir kazakla yeşil pantolon giymiş. Ayakkabıları kahverengi. Özüm mor bir elbise giymiş, ayakkabıları mavi. Yeşim mavi bir elbise giymiş, ayakkabıları siyah. Murat ise sarı ve kısa saçlı, mavi bir kazakla kahverengi pantolon giymiş, ayakkabıları yeşil. Bilge ve arkadaşlarının bulunduğu yerde duvar gri, yer ise bej renginde. Bu sayfada kırmızı harflerle kitabın adı olan Daireler Ormanı'nın kralı yazıyor. Yeni sayfaya geçtik. Bilge her sabah annesiyle birlikte anaokuluna gidiyor. Bilge'nin okulu evlerine çok yakın. Sabahları okula giderken araç yolu çok gürültülü oluyor. Bu resimde Bilge ve annesi bir caddenin gri kaldırımında yürüyorlar. Bilge sinirlenmiş ve mutsuz olmuş. Gözlerini büyük büyük açmış, kaşlarını çatmış. Anne oğul el ele tutuşmaktalar. Anne bilgeye tedirgin bakı çünkü oğlunun sinirlenmesine üzülmüş. Bilgenin annesi uzun boylu ve zayıf bir kadın. Saçları kısa ve koyu kahverengi renkli. Anne sarı renkli bir pardösü, kahverengi pantolonla siyah ayakkabı giymiş. Sağ elinde yeşil bir çanta taşıyor. Bilgenin ve annesinin gözleri kahverengi. Arabaların gittiği gri yolda beyaz çizgiler var. Bu yoldan iki araba geçiyor. Arabalar koyu pembe ve mavi renklerde. Arabalar bizim solumuza doğru geliyorlar. Pembe araba önündeki sarı farlarını açmış. Arabalar korna çalıyor. Yolun yanında uzun ve kısa boylu dört tane ağaç var. Ağaçların dalları yemyeşil. Gökyüzü ise masmavi. Diğer sayfaya geçtik. Her yerde sürücüler korna çalıyor. Annesi Bilge'yi sakin ol Bilge ben buradayım diyerek sakinleştiriyor. Sussun sussun araba diyor Bilge. Korna sesinden hiç hoşlanmıyor. Bu resimde Bilge elleriyle kulaklarını kapatmış. Bilge sinirli ve mutsuz. Gözlerini sımsıkı kapatmış, kaşları çatık. Arabaların dat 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 diye çalan kornalarından çok rahatsız olmuş. Bilge'nin arkası masmavi. Sonraki sayfaya geçtik. Bilge her gün aynı yoldan geçmeyi seviyor. Parkın olduğu yolda meşe ağaçları var. Bilge ağaçlara bakmaktan hoşlanıyor. Bu resimde bilge ve annesi parkta ayakta duruyorlar. İkisi de mutlulukla gülümserken parka bakıyorlar. Bilgenin heyecandan ağzı aralık, gözleri iri iri ve kaşları kalkık. Bilgenin annesi sahilini oğlunun sırtına koymuş. Park kahverengi ve uzun gövdeli meşe ağaçlarıyla dolu. Ağaçların dalları yemişli yapraklarla kaplı. Yeni bir sayfadayız. Parkta pek çok kırlangıç var. Sabahları kimse yokken tahterevalliye kırlangıçlar konuyor. Bilge kırlangıçları saymayı çok seviyor. Bir kırlangıç, iki kırlangıç, üç kırlangıç. Bugün üç kırlangıç var. Bu resimde Bilge ve annesi parktaki kahverengi yürüyüş yolunda ayakta duruyor. Bilge tahterevallideki kuşlara gülümsüyor. Bilge mutluluktan ve heyecandan kollarını yanlara açmış. Anne de kuşlara bakarken gülümsüyor. Çimenlerin üstünde iki tane tahtravalli var. Birinde üç kuş varken diğerinde kuş yok. Kuş olmayan tahtravallinin sadece pembe oturma yeriyle mor gövdesinin bir kısmı görünüyor. Kuşlardan biri mavi, ikisi kahverengi renkte. Kuşların bulunduğu tahtravallinin oturma yerleri sarı ve mavi, gövdesi ise kırmızı. Etraf uzun ve incecik gövdeli yemyeşil ağaçlarla kaplı. Yeni bir sayfaya geçtik. Bilge okula gelince her zamanki sandalyesine oturuyor. Zeynep öğretmen ona yaklaşarak ''Hoş geldin, nasılsın Bilge?'' diyor. Bilge ''İyiyim öğretmenim'' diye cevap veriyor. Bilge öğretmenini çok seviyor. Bu resimde Bilge ve öğretmeni sınıftalar. Bilge kırmızı sandalyede otururken Zeynep öğretmen ayakta. Bilge ellerini yanaklarına dayamış, öğretmenini sevgiyle gülümsemekte. Zeynep öğretmen elini Bilge'nin başına koymuş. Sevgiyle gülümsüyor. Zeynep öğretmen sarı saçlarını başının tepesinde kuyruk yapmış. Kaşları sarı, gözleri kahverengi. Dudaklarına pembe ruj sürmüş. Zeynep öğretmen beyaz çizgileri olan turuncu bir elbise giyiyor. Kulaklarında siyahlı beyazlı yuvarlak küpeler var. Masanın üstünde mor, mavi ve pembe renklerde üç küp bulunuyor. Her biri farklı boyutlarda ve hepsinin üstünde rakamlar var. Sınıfın gri duvarı rengarenk yuvarlak desenli. Sayfa değiştirdik. Anaokulunda pek çok güzel resim yapıyor. Ayrıca şarkı söylüyor, dans ediyor ve deney yapıyor. Bu sayfada Bilge'nin anaokulunda neler yaptığını anlatan üç küçük fotoğraf var. Fotoğrafların birinde Bilge resmini boyuyor. Bu fotoğrafta Bilge kahverengi bir masada oturuyor. Etrafında rengarenk boya kalemleri var. Bilge ikinci fotoğrafta ayakta dans ediyor. Bilge dans ederken o kadar mutlu ki gözlerini kapatmış, kocaman gülümsüyor, kollarını yukarı kaldırmış. Üç tane nota işareti havada süzülüyor. Nota işaretlerini gördüğümüzde müziğin çaldığını anlarız. Sonuncu fotoğrafta ise Bilge büyüteçle sarı bir kelebeği inceliyor. Büyüteç de baktığımız şeyi büyük gösteren bir cam vardır. Bu cam sayesinde küçücük şeyleri daha büyük görebiliriz. Büyüteç ele tutulabilir. Bilge'nin incelediği kelebek incecik yeşil bir dalın üstünde duruyor. Bilge kelebeğe bakarken heyecandan gözlerini kocaman açmış. Diğer sayfaya geçtik. Zeynep öğretmen sınıftakilere sesleniyor. Hadi oyun zamanı. Sonra Bilge'ye dönüp Bilge sen nerede hangi oyuncakla oynamak istersin diye ekliyor. Bilge blok merkezi dairelerle oynayacağım daire döndüreceğim araba süreceğim diyor. Bu resimde Bilge ve Zeynep öğretmen var. Bilge otururken öğretmeni ayakta duruyor. İkisi de gülümsüyor. Bilge'nin gözleri kapalı. Zeynep öğretmen hafifçe Bilge'ye eğilmiş. Bilge'ye bakarken sol eli yana açık. Yeni bir sayfadayız. Bilge blok merkezine geçiyor ve daireleri eline alıyor. Yanına arkadaşı Özüm geliyor. Özüm, Bilge beraber araba sürelim mi, trafik oyunu oynayalım diyor. Sürelim diyor Bilge. Bu resimde Bilge ve Özüm sınıfta ayakta duruyorlar. Bilge kırmızı ve yuvarlak bir blok tutmakta. İki arkadaş mutlulukla gülümsüyor. Özüm Bilge'nin arkasında durmuş. Bilge'nin saçları kısa. Saçları, gözleri ve kaşları kahverengi. Yanakları pembe pembe ve çilli. Çil bazı insanların yüzünde ve vücutlarındaki sarı, küçük, turuncu ya da kahverengi noktalardır. Çilli olmak bir hastalık ya da kötü bir şey değildir. Özüm iki eliyle yeşil bir araba tutuyor. Diğer sayfaya geçtik. Beraber oynamaya başlıyorlar. Sonra yanlarına Murat ve Yeşim de geliyor. Bir arada trafik oyunu oynuyorlar. Bu resimde Bilge, Özüm, Murat ve Yeşim var. Yerde trafik oyunu oynuyorlar. Bilge yapbozdan yapılmış bir yolda kırmızı bir arabayı sürüyor. Bu siyah yolun üstünde kısa beyaz çizgiler var. Murat da halının üstünde kahverengi bir arabayla oynuyor. Özüm ile Yeşim gülümseyerek arkadaşlarını izliyorlar. Özümün kısa saçları ve kaşları turuncu ve kahverengi renklerde. Gözleri de kahverengi. Yeşim koyu kahverengi renkli uzun saçlarını arkada kuyruk yapmış. Turuncu bir toka takmakta. Yeşimin gözleri ve kaşları da koyu kahverengi. Özüm ile Yeşimin yüzleri yüz yuvarlak, burunları küçücük. Yerde turuncu, pembe, mor ve mavi renklerde 5 tane küp var. Mavi, pembe ve mor küplerin üstünde rakamlar bulunuyor. Bilginin yanında 4 tane yuvarlak blok var. Bu bloklar kırmızı, mavi ve yeşil renklerde. Yeşimin yanında kırmızı küçük bir araba duruyor. Özümün yanında mavi, Yeşimin arkasında da mor bir minder var. Yer açık yeşil renkte. Yeni bir sayfadayız. Daha sonra öğretmen, şimdi şarkımızı söyleyelim, hep beraber dans edelim diyor. Tüm çocuklar müzik eşliğinde dans ediyorlar. Bu resimde Bilge, Özüm, Murat, Yeşim ve Zeynep öğretmen var. Hepsi ayakta dans ediyor. Kollarını kaldırmış mutlulukla gülümsüyorlar. Yeşim, Bilge ve Murat gözlerini kapatmış. Bilge'nin sağ elinde mor bir blok var. Zeynep öğretmenin arkasında kapalı bir pencere bulunuyor. Kahverengi pencerenin mavi perdeleri Eflatun iplerle yanlara bağlanmış. Sayfa değiştirdik. Öğretmen dans etmekten yorulan çocuklara hayvanlarla ilgili bir kitap okuyor. Kitap bitince de çocuklar, hadi bu kitapta geçen hikayeyi canlandıralım diyor. Bu resimde Zeynep öğretmen yerde otururken denizin altındaki hayvanlarla ilgili bir kitap okuyor. Bilge, Özüm, Murat ve Yeşim öğretmenin etrafında otururken kitabın resimlerine bakıyorlar. Öğretmen hikayenin resmini çocuklara doğru tutuyor. Öğretmenin gösterdiği resimde şirin bir turuncu balık mor yosunların üstünde yüzüyor. Balığın mavi gözü kocaman. Çocuklar çizgili desenle rengarenk minderlere oturmuşlar. Yeni bir sayfadayız. Öğretmen hikayeyi canlandırmaya başlarken bilgenin bloklarla oynamaya devam ettiğini görüyor. Bu resimde bilge yerde oturmuş bloklarla oynuyor. Sol eliyle mor ve yuvarlak olan bir bloğu yere dayamış dik tutuyor. Bilgenin etrafında küp ve yuvarlak şekillerinde bloklar var. Küpler pembe, yeşil ve sarı renklerde. Yuvarlak blokların içinde bir tane de küçük yuvarlak var. Mor yuvarlağın içinde sarı, pembe yuvarlağın içinde de mavi yuvarlaklar bulunuyor. Diğer sayfaya geçtik. Öğretmen, Bilge düşün bakalım. Ormanda hangi hayvanı canlandırmak istersin? Bilge, ben daireyle oynayacağım. Öğretmen, şöyle yapalım. Burası daireler ormanı olsun. Sen de bu ormanda yaşayan bir canlı ol. Bilge gülümsüyor ve tamam diyor. Bu resimde Bilge ve Zeynep öğretmen var. Birbirlerine sevgiyle gülümsüyorlar. Bilge öğretmenin sağında dururken başını hafifçe ona doğru kaldırmış. Zeynep öğretmen sağ elini Bilge'nin sırtına koymuş ve hafifçe ona eğilmiş. Sayfa değiştirdik. Çocuklar hayvan maskelerini takıyor ve hikayeyi canlandırmaya başlıyorlar. Bilge ise hangi maskeyi takacağını düşünüyor. Bu resimde Murat tavşan maskesi, Yeşim kedi, Özüm tilki maskesi takmış. Bilge ise kenarda durmuş sağ eli yanağındayken acaba ne olsam diye düşünüyor. Ağzı kararsızlıkla yüz yuvarlak olmuş. Sınıfta bir kitaplık var. Kitaplığın raflarında 3 saksı, 9 tane kitap, bir su küresi süsü ve bir uzaylı biblosu var. Pembe saksıda kaktüs, açık sarıda yeşil yapraklı bir bitki bulunuyor. Mavili saksıda ise turuncu küçük ve yuvarlak meyveye benzeyen tohumları olan minik bir ağaç var. Su küresi yuvarlak, İçinde bir sıvı ve yelkenli büblosu bulunuyor. Yeşil ve tombik olan uzaylı sağ eliyle mor bir topu tutarken şirin şirin gülümsüyor. Yeni bir sayfadayız. Özüm elinde bir kral tacıyla Bilge'nin yanına geliyor. Bilge istersen bunu tak, sen de daireler ormanının kralı ol diyor. Bu sayfada Bilge ve Özüm var. Bilge mor tacı takarken heyecanla gülümsüyor tacı iki eliyle tutmuş. Mor tacın üstünde koyu mavi noktalar var. Özüm tilki maskesiyle Bilge'nin arkasında duruyor. Diğer sayfaya geçtik. Bilge seviniyor ve hemen tacı takıyor. Arkadaşlarıyla birlikte daireler ormanında el ele tutuşuyorlar ve birlikte oynuyorlar. Bu resim kapağımızdaki resmin aynısı. Bilge, Özüm, Yeşim ve Murat ayakta dururken el ele tutuşuyorlar. Bilge Tacın arkadaşları da maskelerini takmışlar. Herkes çok mutlu. Yeni bir sayfadayız. Öğretmen çocuklara, "Daireler Ormanı nasıl bir yer olabilir? Oranın resmini yapabilir misiniz?" diyor. Tüm çocuklar hayalindeki Daireler Ormanını çiziyor ve boyuyor. Bu resimde çocuklar kahverengi masanın etrafında oturuyorlar. Özüm ile Bilge yan yana oturuyorlar. İkisi de gözlerini kapatmış, gülümsüyor. Murat ile Yeşim'in sırtları bize dönük. Çocukların önünde beyaz resim kağıtları ile rengarenk boya kalemleri var. Bilge kahverengi bir yuvarlak çizmiş. Murat'ın kağıdında siyahlı bir resim var. Yeşim güneşi sapsarı boyamış. Diğer sayfadayız. Öğlen olunca babası Bilge'yi okuldan almaya geliyor. Sınıf panosuna bakarken tam ortada kral tacı takmış bir çocuğun fotoğrafını görüyor. Bu resimde Bilge'nin babası panonun önünde durmuş gülümsüyor. Bilge'nin babası koyu kahverengi saçlı, uzun boylu ve zayıf bir adam. Kaşları ve gözleri kahverengi. Baba koyu mavi bir gömlek giymiş. Kahverengi panoda 3 tane fotoğrafla 3 tane resim var. Fotoğraflar fotoğraf makinesiyle çekilmiş. Resimleri de çocuklar çizmiş ve boyamış. Fotoğrafların birinde Zeynep öğretmen ve çocuklar gülümsüyorlar. Diğer fotoğrafta Bilge ve arkadaşları daireler ormanında el ele tutuşup oyun oynuyorlar. Bu fotoğraf kapağımızdaki resmin aynısı. Sonuncu fotoğrafta taç takmış Bilge gülümsüyor. Üç resimden ilkinde bir aslanın başı var. Diğer resimde pembe bir tavşan var. Sonuncu resimde de yan yana üç tane çiçek çizilmiş. Panonun asılı olduğu duvar kahverengi. Babanın solunda açık gri renkli kapalı bir kapı var. Sayfa değiştirdik. Ertesi sabah Bilge annesiyle birlikte aynı yoldan okula yürüyor. Parka yaklaşınca tahterevallinin üzerinde kaç tane kırlangıç var sayıyor. Bir kırlangıç, iki kırlangıç, üç kırlangıç, dört kırlangıç. Bugün dört kırlangıç var diyor Bilge. Kitabımızın son sayfasında Bilge ve annesi parktalar. İkisi de mutlulukla gülümsüyor. Bilge kırmızı tahtravallideki dört kuşa anne de oğluna bakıyor. Kuşlardan biri mavi, üçü kahverengi renkte. Tahtravallinin sarı renkli bir oturma yeri var. İki kahverengi kuş bu oturma yerinde dururken diğerleri tahtravallinin gövdesinde. Her taraf yemyeşil. Bazı çalıların üstünde küçücük kırmızı tohumlar bulunuyor. Sayfa değiştirdik. Bu sayfada resim yok. Diğer sayfaya geçtik. Eğitimde birlikteyiz yazısının üstünde el ele tutuşan iki çocuktan oluşan renkli bir logo var. Altında engeli olan çocuklar için kapsayıcı erken çocukluk eğitimi projesi yazıyor. Öykünün sesli betimlemesine ve dijital haline bu karekod aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Bu sayfada kare şeklinde bir çizim var. QR kod adı verilen bu karenin içinde bir sürü siyah beyaz kutucuk ve altlarında sayılar bulunuyor. Bu kutu adeta sihirli. İçindeki sayılarla bu kitabı akıllı telefondan ya da tabletten okuyabilmemizi sağlıyor. Bu yayın Avrupa Birliği'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin finansal desteğiyle hazırlanmıştır. Bu yayının içeriği proje uzman ekibi tarafından hazırlanmış ve hazırlanan bu içerik Çalıştaylarda farklı paydaşların görüşleri dikkate alınarak düzenlenmiştir. Yayının içeriği hiçbir şekilde Avrupa Birliği Merkezi Finans ve İhale Birimi, Milli Eğitim Bakanlığı ve UNICEF'in görüşlerini yansıtmamaktadır.